Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah bir güçlükten sonra bir kolaylık yaratacaktır. Azim olan Allah ne güzel, doğru söyledi. Adım Hasan. Adana, Kozan'ın bir köyünde doğdum. Daha doğarken evleneceğim kız belirlenmişti. Babamın adı Cemil. Tarla zengini bir ağaydı. Karşı köyün ağasıyla çok iyi bir dostluğu varmış. Yıllar önce hayatını kurtarmış. Söz olarak doğacak ilk kızını ya da oğlumu senin doğacak kızın ya da oğluna vereceğim diye söz vermiş. Ben doğduktan bir sene sonra bir kızı doğmuş. Daha ismi konulmadan bizi beşik kertmesi yapmışlar. Babam yine de ileri görüşlü bir adammış. Kamil Ağa'ya çocuklara demeyelim. Gel gitlerde birbirlerini tanısınlar. Eğer onlar isterse bu dediğini kabul ederim diye işe noktayı koymuş. Ben üç erkek kardeşim. Kamil Ağa'nın da iki kızı bir oğlu olmuş. Kardeşlerimin adı Yunus ve Yiğit. Kamil Ağa'nın çocuklarının isimleri ise Ümmü, Leyla ve Kadir. Babam ve Kamil amca çok zengin insanlar. Hep yanımızda çalışan aile sayısı 5'ten az olmazdı. Ağa'nın oğlu da ağa oluyordu. Bana ağam diye seslenirdi. Koca koca adamlar. O zamanlar hoşuma giderdi. Onların benle yaşıt çocukları bile ağa çocuğu olduğum için benden çekinir, oyunlar oynamazdı. Onlar beni, ben onları kıskanırdım. Tabii hiç kendimden ödün vermezdim. Okul zamanı okula gidip gelmeye başlayınca çocuklar bana hasretle bakar, benim günümü anlatmam için benim etrafımda dört dönerlerdi. Bu sayede onlarla arkadaş olabilmiştim. Onların bu kadar istekli olması hep içimde onlarla beraber gitme isteği uyandırırdı. Aileleri fakirdi ama bu onları yollamamalarının sebebi değildi. Irgatın çocuğu ırgat olur, hem okuyup da ne olacaktı diye düşünmeleriydi. Bir hafta sonu babama ağlayıp sızladım. Baba, sen nasıl ağasın? 3-5 çocuk okutacak gücün yok mu? Diye laf edince babam bütün çocukları okula yazdırıp üstüne başına okul kıyafetleri aldı. Çalışan aile babaları ne gerek vardı gibi kelimeler kullansa da ağanın yaptığı hareketten geri dönüş olmazdı. O zamanlar her şey itibar meselesiydi.
Arada Kamil Ağa gelir, babamla sohbet muhabbet ederdi. Kızı Ümmü'yü de getirirdi. Meğersem kaynaşmamız için yaptığı bir şeymiş. Benim babam Kamil Ağa'dan nereden baksan 3 kat ya da daha fazla zengindi. Aslında can borcu hikayeydi. Benim için kızını zengin birine vermek istiyordu. Ümmü çok dik başlı, tamağı olacak bir kızdı. Benim aksime gaddar biriydi. Çalışanların çocuklarının ona bakmasına bile izin vermezdi. Bu hareketleri ondan çekinmeme sebep olurdu. Ben o çocuklarla oyun oynayınca kıskancından çatlar ama belli etmezdi. Bunu bana laflar atarak belli ederdi sadece. Ama onun geçtiği evrelerden ben çoktan geçmiştim. İnsanları maddiyatıyla yargılamak seni sadece yalnızlığa iterdi ve yalnız insanlar mutlu değildi. O küçük mutluluklar ona çok büyük gözüküyordu. Bizim evimiz çok büyüktü. Köyümüze gelen insanları biz misafir eder, en iyi şekilde ağırlardık. Genelde devlet memurları, hocalar ve turistleri ağırlardık. Bu sayede küçük yaşta bir sürü değişik insan ve düşünce yapısıyla karşılaştım. Hepsinden biraz biraz bir şeyler kendime katıyordum. Zaman geçtikçe kafam yerine oturmaya başlayınca ilk kez aşk duygusunu tatmıştım. 12-13 yaşlarındaydı. Bizim çalışanların kızları Hasibe'ydi. Ailesi her zaman beni hoş karşılar, ağa çocuğuyum diye değil, çocuklarının arkadaşıyım diye severlerdi. O zamanlar anlamasam da Ümmü gelince, ona bunu söyleyince delirip kudururdu. Ailesi sürekli ona benimle evleneceğini kodlamışlar. O da babasına söylemiş. Kamil amca babamla konuşunca Hasibe'nin ailesine iyi bir miktar para verip işten çıkarmış babam. Onlar da yakın bir köyde bir ev alıp yaşamaya başlamışlar. Tabii ben bunu çok sonralardan öğrendim. Günler geçtikçe bana özel eğitimler veriyordu babam. O zamanlar liseye gitmek demek şimdinin milletvekili olmuş gibi karşılanırdı. Okulumda çocukların maddi durumu iyiydi ama benim kadar iyi değildi. O zaman anlamıştım ne kadar zengin olduğumuzu. Babam işlerini her sene daha da büyütürdü. Keşke onun kadar zeki biri olsaydım. Yüzlerce dönüm pamuk tarlamız, binlerce büyük, küçükbaş hayvanımız vardı. Seçim zamanları desteklediği partiler hep kazanırdı. O yüzden sevilen, sayılan biriydi de. Bunları yaşım büyüdükçe görüp farkına varıyordum. Okulumda hocalarım bile bana çok iyi davranırdı. Ben de beni sevdiklerinden sanardım. Meğersem okulun çoğu masrafını babam karşılamış. Ben lisede Ümmü'yle beraber okuyordum.
El mecbur beraber gider gelirdik. Yoldaşı yok deyip onun yoldaşı olurdum. Bu sayede onunla sıkı fıkı arkadaş olduk. Tabii ben onu arkadaştan öte göremiyordum. Hareketleri ve tavırları her zaman üst perde bir insan hareketleriydi. Benim ailem onunkinden kat kat zengin olmasına rağmen yetiştiğim ortamdan dolayı bu tarz hareketlerin ne kadar önemsiz olduğunu öğrenmeme sebep olmuştu. Ertesi sene diğer kardeşleri liseye başlamasından ötürü onunla daha az ilgilenmeye başladım. Karne hediyem olan motosikletimle köy köy gezer, havamı basardım. Çalışanların çocukları liseye gitmediği gibi tarlalar ve hayvanlar ile ilgilenirdi. Bu yüzden hep yalnız takılırdım. Her köyü bilir, herkesle muhabbetim olurdu. Bir yaz günü motorumla gezerken bir çeşme başına gidip su içmek istedim. Çeşmenin arkasında da Hasibe testiye su dolduruyordu. En son gördüğümden bu yana çok büyümüştü. Heyecandan yanına duramamıştım. Motoru devirip düştüm. Ufak bir baygınlık geçirdim. Başıma gelmiş ve su döküp yüzümü ovalamaya başlamış. Gözlerimi açınca dizinde uzanıyordu. Testiye uzanmış, avucuna su dolduruyordu. Hemen gözlerimi kapatıp baygın numarasına devam etmeye başladım. Elleri pamuk gibi yumuşak ve narindi. O bana dokundukça ona olan aşkım kalbimde tekrar alevleniyordu. Bana uyan, uyan diye ağlamaya başlayınca mecbur gözlerimi açmak zorunda kaldım. Yoksa halimden memnundum. Ama ağlaması içimi bir hoş etmişti. Karşısına diz çöküp oturdum. Ona ne kadar teşekkür etsem az olduğunu falan söyledim. O beni tanımamıştı. Ondan adımı ya da beni tanıdığına dair bir hareket beklemiştim. Ona testisini de almasını ve evine bırakacağımı söyledim. Bana sert bir tavır koydu. İlk kez biri bana böyle ters çıkmıştı. Ne olduğunu sorunca insanların yanlış anlayacağını falan söyledi. Kim olduğumu bilenler bunu demez, hatta kendi kızlarını alırlardı beni. Ama neyse, önemli değildi. Hiç yoktan yaşadığı köyü öğrenmiştim. Lisenin bitmesine yakın babam Kamil Ağa ile konuştuğu konuyu bana anlattı. Ve lise bitince evleneceğim gibi şeyler konuştu. Sırf bu yüzden üniversiteye gitmeye karar verdim. Bu sene çok çalışıp üniversiteye gittim. Üniversite yıllarında içinde bulunduğumuz bu çirkin sistemi sonuna kadar öğrenmiş, anlamış oldum. Arazilerimizin çoğu dedemin zamanından kalan tapusuz arazilerdi. Bu arazileri babam ile konuşup tapularını aldım. Hepsi benim üzerimdeydi. Babam bu işlerden anlamayan cahil birisiydi sadece.
Allah yürü ya kulum demişti. Aklını da çoğaltmaktan yana kullanıp zenginliğine zenginlik katmış. Meğersem fakir insanlar biraz da bizim yüzümüzden fakirlik çekerlermiş. Bu durumu avantajı kullanmayı tercih etmiş babam da. Ama sülalenin kaderi benim gibi bir çocuğu olmasıyla değişecekti. Kardeşlerim de babam gibi ağalık vasfıyla övünen, dik başlı, sert mizaçlı kişilerdi. Görenler kardeş olduğumuza bile inanmazlardı. Çünkü onların kararları kesin ve sertken ben iki tarafında çıkarlarına olacak kararlar verir, karşımdakini önemsediğini gösteren tavırlarda bulunurdum. Ümmü bana mektuplar yollamaya başlayınca kaderimin değişeceğini bilmiyordum. Benimle görüşmek istediğini falan söyleyip duruyordu. Ben cevap vermeyince babası gelip babamı darlıyordu. Merak edip Ümmü'yü araştırmaya başladım. Belki olur da karakteri değişmiştir falan diye. Sevdiğim, kardeş gibi gördüğüm çalışanlarımın çocuklarından birini bu iş için görevlendirdim. Benim gitmem ya da bu işe bizzat bakmam dikkat çeker ve hoş karşılanmazdı. Bana anlatılanlar karşısında şok oldum ve bizzat araştırmaya karar verdim. Çünkü kardeşim gibi gördüğüm arkadaşımın dedikleri midemi kaldırmıştı. Ümmü, ben üniversitedeyken neredeyse tüm yakışıklı erkekler ile ilişki kurmuş ve ağa kızı vasfıyla onlarla birlikte olmuş. Bunları çok zor öğrenmiş arkadaşım. Çünkü bunun duyulması halinde çalışanlar işinden olabilir ve insanlar canından olabilirdi. Bizzat yaptığım araştırmalarda bunları teyit ettim. Nereden baksan 5 kişinin adını bulup teyit ettim. Ve daha fazlası da vardı. Bu yüzden evde onun adının geçtiği her ortamda kavga ediyordum. Babam kardeşine falan alırız gibi muhabbetlere girince kardeşim onay verse de ben yine bir şekilde kavga çıkarırdım. Bu işe mani olurdum. Yine Kamil amcanın gelgitlerinde Ümmü de gelir, hiç pas vermezdi. Sonradan anlayacaktım bunun sebebini. Bir yandan aklımda Hasibe vardı. Ne gibi bir bahane bulup yanına gidebilirim onu düşünüyordum. Bir yandan babam yakında askere gideceksin deyip duruyordu. Önümüzdeki ilk cepte bu evlilik işlerinden sıkılıp askere gittim. Burada kardeşlerimden bile daha çok sevdiğim bir arkadaşımla tanıştım. Ordulu, Cevdet Hoca derlerdi ve ben de öyle derdim.
Çok net bir insandı. Ama onun da bir kusuru vardı. Bana göre hem hocalık yapıp Arapça falan öğretilmiş hem de bana özel olarak söylediği cinleri mi ne varmış. Babam beni dindar biri olarak yetiştirmedi. Ya da başıboş bırakmamıştı ama ne bileyim nasıl olur da farklı bir alemi görüp bir de işbirliği yapacaktım. Üniversitede bu tarz insanların bağnaz insanlar olduğunu söylerlerdi hep. Ama ben insanların karakterlerine göre yargılarım ancak. Askerlik yaptığımız yer Doğu'nun sınır bir karakol olduğu için tehlikedeydik. Sürekli sıcak çatışmalar, taciz ateşleri eksik olmazdı. Terörizmin Türkiye'de en hareketli olduğu yıllardı. Dönemin hükümeti buna son vermek için çabalara giriyordu. Bu nedenle sürekli operasyonlara falan giderdik. Başımda bu kadar bela yetmezmiş gibi canımı sıkacak hadiseler yaşamaya başladım. Nedenini olanları anlattıktan sonra yazacağım. Bir operasyon günü tim ile giderken arkamızda sesler duymaya başladım. Sessizce tim komutanımıza gidip takip edildiğimizi söyledim. Hemen oraya pusu kurup çatışma için hazırlanmaya başladık. Bekledik, bekledik. Gelen yok. Bir süre sonra tepe tarafımızda taşlar düşmeye, sesler gelmeye başladı. Baktım, teröristler silah omuzda üstümüzden geçiyor. Verilen emir ile ateş açmaya başladık. Orada 15-20 kadarını temizledik. Birazı da teslim oldu ve kaçanları da vardı. Sayı olarak avantajlıydılar. Tek sorun benim ses duyduğum taraftan değil, aksi yönden nasıl geldikleriydi. Teslim olanların sorgusundan sonra anlaşıldı ki doğru istihbarat vermişim. Bu sayede hazırlıklı yakalanmışız duruma. O gece rüyamda değişik şeyler görmeye başladım. Kara çarşaflı varlıklar silahlar ile gelip karakoldaki herkesi şehit ediyor, bana da işkence ediyorlardı. Ertesi gün tim komutanı beni tebrik etti. Ama gece gördüğüm rüyanın etkisinden çıkamadığımdan ruh gibi karşıladım durumu. Beni odasına çağırıp "Sende bir hal var, anlat oğlum, neyse derdin çözeriz" falan deyince dayanamadım. Komutanım, gece rüyamda kara çarşaflı varlıklar karakolu basıp herkes şehit ediyordu. Beni de sabaha kadar işkence ederek bu vaziyeti izlememi sağladılar. Çok korkuyorum. Kendim için değil de herkes için.
Bunları dinledikten sonra nöbetten falan düşürdüler. Operasyona da gitmez oldum. Bunu benim iyiliğim için yaptılar ama başımdaki hal geçmiyordu. Arkadaşlarım ile vakit geçiremez oldum. Bir gün yanıma Ordulu geldi ve elinde üçgen bir şey getirdi. Ne olduğunu sordum. Sen bunu tak, ötesine karışma. Sorgusuz dediğini yaptım. Sanırım o gece çok rahat uyudum. İştahım da yerine geldi. Operasyonların bittiği bir hafta sonu Cevdet'i buldum. Cevdet kardeşim, söyle bana, bu yaşadıklarım da ne böyle? Kardeşim, vallahi ben çok ötesini, berisini bilmem. Sadece sende musallat var. Sana tılsımlı dualar yazdım. Onu yanından ayırma. Ama çok etkili değil. Ben de bu işlerde yeniyim. Askerliğimiz bitene kadar sana yardım edeceğim. Ama sonrası için bir şey diyemem. Bu ilmin sahibini bul ve onu Allah vesile kılsın. Seni de kurtaracak olan imanındır, dedi. Babama mektup yolladım. Para istemek için. Çünkü burada kurban kesmek istiyordum. Komutanım ile durumu konuştum. İkna ettim. Gerek yok falan dese de ailemin varlığını anlatınca kabul etti. Babam durumdan şüphelenmiş ve istediğim miktarın 2 katını yollamıştı. Ne için istediğimi söylemedim ama ne olur ne olmaz diye daha fazla yollamış. Onun için 2 hayvan parası bir şey ifade etmiyordu ne de olsa. Komutan ile yöre halkından 2 tane koç satın aldı. Birini köyde kesip pay edip dağıttım. Diğerini de birlikte birkaç günde tükettik. Herkesin morali bir nebze de olsa yerine gelmişti. Çünkü burada yapacak bir faaliyet yoktu. Her yer aynıydı. Bu andan itibaren bir ay boyunca hiçbir şey olmamıştı. Normal ben olmuştum. Ordulu da sağ olsun onunla beraber 5 vakit namaz kılar olmuştum. Ondan Allah razı olsun. Dinimizi onunla beraber daha derin öğrenmeye başladım. Kısa bir zaman sonra Kamil amcanın vefat haberini aldım. Önceden askerlik şimdiki gibi 6 ay değildi. Mektuplar da öyle 3-5 günde gelmezdi. Önemli olmadıkça da yollanmazdı. Bir akşam namazından sonra gözümün göreceği yerlerin kenarlarında karartılar gezmeye başladı. Bunu hayal ettiğimi falan düşünüyordum. Nöbetlerimde de bu durum devam edince komutanımıza gidip gündüz nöbetleri istedim.
Geceleri koğuşta kanter şeklinde uyumaya başladım. Rahatlamak için namaz kılıyordum. Rahatlıyordum da ama eski yaşadıklarım tekerrür etmeye başladı. Bir süre sonra tüm karakol benim gibi şeyler görmeye başlamış. Komutan beni ve orduluyu odasına çağırdı. Bize bu olanlarla ilgimizin olup olmadığını sordu. Ben de benimle alakalı olabileceğini söyledim. Bize 2 hafta izin verdi. Bu başınızdaki dert neyse çözün gelin diye de tembih etti. Ordulu ile birbirimize baka kaldık. Az da olsa memleketime gideceğim diye sevinmeye başlamıştım. Cevdet bana dönüp, "Kardeşim hazırlan, benim memlekete gidiyoruz. Orada hocam ile görüştürmem gerekiyor seni. Ben daha yolun başındayım. O yaşlı, bu ilimde güçlü birisi. Tek tanıdığım kişi de odur. Eğer daha iyi bir fikrin yoksa hazırlan gidiyoruz." Yola çıktıktan sonra işler ciddileşmeye başladı. Artık gözümün gördüğü her yerde, akşam, gündüz vakitlerinde fark etmez, onları görmeye başladım. Etrafımda beni korkutmak için türlü sıfatlara giriyorlardı. Cevdet kardeşim ne kadar telkin etse de kalbim ağzımda atıyordu. Böyle bir şeye maruz kalmak insanın psikolojisini resmen jiletle kesiyormuş gibi hızlıca bölüyordu. Orduya az vakit kalmıştı. Cevdet'in verdiği muskayı elime alıp sağ salim gitmek için dua etmeye başlamıştım ki elimde alev aldı. Bir de üstelik muavin ve otobüstekilerle bu yüzden kavga ettik. Neymiş? Otobüste ne yakıyorsunuz falan. Ne yaşadığımı bilseler bir de onlar dua ederdi. İnsanların her dediğini alttan alıyordum. Normalde Hasan Ağa'yla böyle konuşturmazdım. İçinde bulunduğum durumlar beni daha yumuşak ve anlayışlı bir insan yapmıştı. Ordu sınırına girerken akşam olmak üzereydi. Otogarda akşam namazımızı kılıp yola tekrar çıktık. Yolda gruplar halinde çarşaflı varlıklar, kara renkli domuz, köpek, keçi gibi hayvanlar görmeye başladık. Aracımızın önüne atlıyorlardı. Gitmemizi istemiyorlardı. Bu çok aşikardı. Gittiğimiz hocanın köyüne varınca gördüğüm görüntüler yavaşlamaya başladı. Cevdet beni geçmişti ve arkasına bile bakmadan yürüyordu. Kulağımda çınlamalar başladı. Birden sağımda ve solumda uzun tırnaklı, cadı gibi varlıklar beliriverdi. Kalbim güm güm atıyordu. İçimden ne olur öleyim ya da bayılayım da bu duruma maruz kalmayayım diye dua ediyordum.
Karşıma liderleri ya da çok güçlüleri olduğunu düşündüğüm kapkara, goril gibi bir varlık çıktı. Gözleri kan kırmızı şekilde bana bakıyordu ve yavaş yavaş yaklaşmaya başladı. Kafamı başka yöne çevirmeye çalıştıkça yanımdakiler ona bakmam için başımı sabitliyordu. Varlık uzun tırnaklı elini başımı koparmak için havaya kaldırmıştı ki son duamı ediyor, şehadet getiriyordum. Birden tam kolumu başıma vuracaktı ki beyaz bir çarşaflı varlık beliriverdi. Bana vurmakta olan eli koparttı. Birden o yanımdaki varlıklar duman olup kayboldu. İleriden Cevdet koşarak geldi. Kardeşim, 10 saniyede nasıl kayboldun? 200-300 metrede seni arıyorum. Koştun mu sen? Buraya ne yaptın da geldin? Hadi acele et gidelim. Bana da gözükmeye başladılar, dedi. Hocanın evine geldik. İçeri girdik. Hoş geldin Cevdet. Hoş geldin Hasan evladım. Biraz önce olanları biliyorum. O yüzden hızlıca seni koruma altına almalıyız, deyip Cevdet'e dönüp birkaç malzeme istedi. O malzemeleri hazırlarken konuşmaya devam etti. Evladım, ne yaptın da bu şerli ifritleri kendine musallat ettin? Daha siz şehrimize girer girmez dostlarım sizinle gelenleri tespit etti. Bana haber verdiler. İnşallah bunları kendine sen musallat etmemişsindir. Yoksa senin de benim de sıkıntımız çok olur. Aman hocam, ne yapmış olabilirim ki? Bir canlıya dahi bile isteye zarar vermem ben. Hayvanları sever, insanlara yardım ederim. Askerde başladı bütün bu olaylar. Gerisini ben de bilmiyorum. Siz yardım edersiniz diye size geldim. Tamam evladım. Bir şey kastetmedim. Dur, malzemeler gelsin. İşin aslını öğreniriz. Cevdet, nişanlısı olduğunu öğrendiğim bir kız ile beraber içeri girdiler. Ayıp olmasın diye bakmaktan çekindim. Hoca, o da bir cin dedi. Bize yardım edecek dedi. Benim utangaç tavır sergilememden ötürü. Önümüze bakır leğen, bir sürü mum, iğne, iki ibrik, su, değişik otlar falan getirdiler. Çok malzeme vardı. İçimden sanki yemek yapacaklar diye geçiriyordum. Karşıma çapraz şekilde iki ayna koydular. Önüme de bir bakır leğen, içine de mum diktiler. Hoca dua etti ve iki elimi uzatmamı istedi. İşaret parmaklarıma birer iğne batırdı. Bir yandan Cevdet ot yakıp odayı tütsülüyordu. Hoca mumları yakıp ışıkları kapattırdı. Bir yandan mum ve aynalara bakıyordum. Bir yandan içerideki dumanlı hava ile kendimden geçiyordum.
Parmaklarımdan akan kan önümdeki bakır leğene düşer düşmez mumlardan çıkan alevler tavana değmeye başladı. Karşımdaki aynada Ümmü ve bir kadının yüzü beliriverdi. Üstelik Ümmü benim eşyalarımı ona veriyordu. Hoca bana yaklaşıp, "Bunlar şu an yaşanılanlar. Tekrar sana büyü yapılıyor. Ya bunu geri çeviririz. O zaman o büyü yapanlar anlaştıkları kabile ile katledilir ya da seni mühürlerim. Bozulacağı zamanı beklersin. O gördüğün kadın kimse artık yoldan dönmez hale gelmiş. Ailesinden birini büyü için kurban bile vermiş. O yüzden size askerlik yaptığınız o kutsal görevde musallat olmuşlar. Üzerinizde binlerce Müslümanın duası var. Yoksa bu şerlilere sizi şimdi öldürtmüşlerdi." Sanırım Ümmü'nün gözü dönmüştü. Beni de takıntı haline getirmişti. Aklıma ailem ve Hasibe gelince hocam gerekeni yapın dedim. O an aynada farklı varlıklar beliriverdi ve tam büyücüyle Ümmü'ye saldıracaklardı ki bayılmışım. Gerisini hatırlamıyorum. Yaklaşık bir hafta baygın olarak geçirdim. Ayıldığımda zayıflamış, yorgun bir haldeydim. Hocam bundan sonrasını hayatımı dinine bağlı olarak yaşamamı istedi. Bir de zenginliğimizin bir sınav olduğunu, onu nasıl yöneteceğimizi iyi düşünmemi istedi. Bu dedikleri kulağıma küpe oldu. Ordu'dan Adana'ya geldik Cevdet'le. Burada 3 gün geçirip birliğimize geri döndük. Bu süre zarfında hiçbir olay yaşamadım. Askerliğimi bitirip geldiğimde öğrendim ki babam Kamil Ağa'nın varlıklarını satın almış, çocuklarından da bir haber alınamıyormuş. O serveti paraya çevirip şehir şehir gezip fakir fukara için iş kurmak için kullandım. Bana düşecek payı da yine ihtiyaç sahipleri için dağıtılması için şart koydum. Her ayda düzenli rapor istedim. Bütün bu işler bitince Hasibe'ye gidip duygularımı falan söyledim. Yaşadıklarımı anlattım. Uzun bir süre görüştük ve birbirimize tam anlamıyla aşık olduk. Evlendik. Kardeşlerim paralarını har vurup harman savurdu. Sürekli arazilerini ve mallarını satıp paralarını erittiler. Ben ise zenginleştikçe zenginleşiyordum. Ben dağıttıkça Allah bana daha da veriyordu. Bir sürü iş yeri açıp emekçiye hakkını vererek iş yaptım. Bu yaşadıklarımı da çoluk çocuğumun örnek alması için yazdırıyorum. Ve sizlerin de bilmesini istedim. Hakkınızı helal edin.
Sevgili dostlarım merhaba. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir hikayeniz varsa ve seslendirmemi isterseniz yorumlara sabitlediğim iletişim adreslerimden bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca bana destek olmak için kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Bir sonraki hikayemize görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.